Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden gratis. Efektleri alalım lütfen. Gratis alışverişimi mağazadan yaptım ama webten yaparsanız daha uygun ve daha çok çeşit var. Bunu da söyleyeyim dedim ama ben mağaza gezmeyi seviyorum. Hadi şimdi ürünlerime geçelim. İlk olarak fön tarağım geldi elime. Bu Eclipse'in bir fön tarağı. Daha önce kullanmamıştım. Hep eski tip fön tarakları kullanıyordum. Bilirsiniz böyle daha sıkı olur. Biz 90'lı yıllarda falan fön tarakları daha yoğun yoğundu. Şimdi daha aralık. Acaba böylesi mi daha iyi hiç bilmiyorum. İlk defa deneyeceğim. Eclipse'in olduğu için aldım aslında. Burası gerçek bambu. Bazen böyle plastik oluyor ya, ahşap görünümlü, onu sevmiyorum. Kullandıktan sonra belki bir kısa video çekip tavsiye ederim veya etmem. Bu arada 100 liraya aldım ama webde 55 liraydı galiba, bir günlük mü neydi? Ara sıra bakın. Böyle gece başlıyor indirimler, sabah 6'ya kadar falan diyor. Ama ben dediğim gibi mağazaya gitmek istediğim için aldım. Hem kargo ücreti var, 40 lira falan ama yine de daha ekonomik oluyor. Neyse, ben hemen sabırsızlandığım için hemen almak istedim. Elidor'un esmer saçlar için şampuanından aldım. Ben bunu yeni çıktı sandım. Esmer parlaklık diyor. Bilenleriniz, kullananlarınız illaki vardır. Ama ben reyonlarda da yeni gördüm. Yani daha önce hiç Migros'ta, Rossmann Gratis neyse hiç denk gelmemiştim. Şimdi bir bakayım dedim. Meğersem 6 sene önce çıkmış. Neden hiç görmedim bilmiyorum. Elidor çeşitlilikte çok iyi. Yorumlarına baktım ama çok fazla yorum yoktu. İşte çok yumuşaklık vermiyor, yazdığı gibi parlaklık vermiyor falan diyenler var. Ama ben genel olarak Elidor'u beğeniyorum. Benim saçıma iyi geliyor. Kokusuna bakacağım. Kokusu güzel. Elidor'un zaten şampuanları hep birbirinin aynı gibi kokuyor. Hindistan cevizlisi var. İşte bunun turuncusu var. Turuncu olanı böyle elektriklenmeyi ve kabarmayı güzel alıyor. Kırmızı olanı boyalı saçlar için ama ben saçım boyalı değil ama düzleştirici etkisi olduğu için alıyorum. Keratinli çünkü. Bunu denemek için aldım. Ben bugün ya kırmızısını ya turuncusunu alacaktım. Dediğim gibi yeni çıktı sandım. Bazen öyle oluyor. Bir ürün kayboluyor. Tekrar mesela geri geliyor vesaire. Benim gibi görmeyenleriniz varsa şöyle göstereyim. Bu şekilde. Reklamları da güzelmiş. Yıllar önce böyle esmer şarkısı falan çalıyordu. 400 mililitre. Fiyatı 65 lira. Web'de de aynıydı diye hatırlıyorum. İndirimli fiyatı 65 lira bu arada. Şöyle ürünlerimi ileriye çekeyim. Gözünüz yorulmasın. Siz de yorulmayın. Hemen geçiyorum diğer ürünüme. Böyle bir yara bandı aldım. Mutfakta bir şeyler doğrarken, salata falan yaparken sürekli elimi kesiyorum. Böyle bir çizik atılıyor yani, çok derin olmasa da ama o an yara bandı takma ihtiyacı hissediyorum tabii ki. Böyle sevimli olsun diye çocuk yara bantlarından aldım. Böyle unicornlu. Gerçi yara bandının yaşı yok. Şöyle bakacağım. Yapışkanını merak ettim. Hani kaliteli mi değil mi? Çok tatlı.
Şimdi okullar da açıldı ya. Böyle kız çocuklarınızın çantasına atarsınız. Çok sevimli. Yapışkan özelliği nasıl acaba? Böyle bir tanesini harcamak istemiyorum ama şöyle bakacağım. Sizin için. Çünkü orada gratis'te bir tane böyle maymunlu mu ne vardı? Ayıcıklı falan vardı. Ona bir bakayım dedim. Şöyle yuvarlak küçücüktü. O küçük kesikler için herhalde. Ben bunu aldım tabii ki. Çocuk bunu nasıl açacak? Ha şöyle basitmiş, pardon. Yapışkan özelliği iyi. Şöyle boşa gitmesin, kapatayım ben. Şimdi bunu aldım. Mutfak çekmecesine koyarım. Asla da bir yerimi kesmem kesin. Şimdi bu var ya elimin altında, o yüzden. Bu arada alışverişim 300 lira tuttu. 280'e mi 260'a mı ne düştü? Şampuan 65 lira. Fön tarağı 100 lira. Ama indirimli hali var web sitesinde. Onu kaçırmayın derim. Yara bandı 15 lira. Böyle hatırladığım kadarıyla gideceğim ve benim çok sevdiklerim ve videodan sonra kesinlikle kahveyle yiyeceğim. Life'nin bu barlarından hep alıyorum. Şu muzlusu gerçekten çok güzel. Evde muzlu fit brownie yapmışsınız gibi. Bir de çileklisini aldım. Daha çok çeşit var aslında ama kasanın önü o kadar kalabalıktı ki hemen şöyle elimi uzatıp alıverdim. Bir alana diğeri ücretsiz. Ne kadardı? İkisi toplam 25'e falan geliyor sanırım. Ama biliyorsunuz ki böyle barlar Rossmann'larda da Migros'larda da ne kadar? Böyle ne kadardı ya? Pahalıydı ama ne kadardı hatırlamıyorum ama pahalıydı yani. 50-60 falan öyle gidiyor. Daha da böyle farklı olanları daha pahalı. Neyse, bunları her gittiğimde alıyorum. Ve bu ürünümü kesinlikle ben tavsiye ediyorum. Ben bunlarla ilgili kısa videolar da çekmiştim. Shortslar da var. Saç maskesinde en uygun fiyat diyebilirim. BeBeauty'nin. Ben Gratis'in kendi markasını seviyorum. Ya diğer mağazaların da kendi markasını seviyorum açıkçası. Ama Rossmann'la Gratis'in kendi markaları daha hesaplı ve kaliteli oluyor. Ben böyle düşünüyorum en azından. Ve şöyle mesela çok beğenenler de var. İlla ki alacağım diyenler de oldu. Ancak işte kokusunu beğenmedik, şöyle böyle diyenler de oldu. Şimdi kokusu çok rahatsız edici bir kokusu yok. Ben beğendim. Keratinlisi. Normalde keratinli şampuanlar vesaire nasıl kokuyorsa bu da öyle. Şöyle tekrar yakından göstermek istiyorum. Aklınızda bulunsun diye. Çünkü maskelere baktığınızda maskeler de tekli olarak pahalı. Yani bunlar tek kullanımlık sonuçta. Saçınız kısaysa en fazla ikiye bölebilirsiniz. Şöyle ben mandal takıyordum. Saçım kısayken kurumasın diye iki kere kullanıyordum.
Yoğun bir maske. Güzel. Ben neden keratinlisini aldım? Saçım elektriklendiği için, kabardığı için bunu tercih ettim. İyi geliyor mu? Yumuşaklıkta çok iyi. Hem o anda duşta hemen hissediyorsunuz bence faydasını. Daha sonra da fön için ideal hale geliyor. Şimdi yazın saçımızı yıkıyoruz. Hemen kurutmadan çıkıyoruz. Kış geliyor. Fönden önce çok güzel olur bu maske. Ben kışın hep kullandım geçen sene. Tavsiye ederim. Diğer çeşitleri de var. Böyle şeker gibi kokan da var. İşte boyalı saçlar için olan var. Yıpranmış saçlar için olan var. Çeşitleri var. 7,5 lira. Güzel. Ve sadece 25 liraya. Gerçekten bu videom bence çok ekonomik oldu. O yüzden dikkatli izleyin sonuna kadar. Gratis'in çilekli el kremi. Bunun şeftalilisi de var ama ben daha önce çileklisini kullandığım için tekrar bunu alayım dedim. Aslında Dermokil'in alacaktım. Dermokil'in de el kremi çok uygundu. Onu webde gördüm ama mağazada göremedim. O yüzden bunu aldım. 25 lira sadece. Kokusu güzel. Hani bazı markalar böyle şey olur. Hatta bunun böyle Berlin'in miydi, Be Beauty'nin miydi bilmiyorum. Vücut losyonu var çilekli. Onu çok kullanamamıştım ve çok büyük boy almıştım yanlışlıkla duş jeli diye. O böyle kokusu bozuk çileğe doğru gitmişti. Galiba çok durduğu için. Ama bu hiç öyle değil. Gayet de tatlı tatlı böyle çilekli pasta gibi kokuyor. Hafif hani böyle çilekli puding olur ya, tamam. Yani emilimine bakıyorum hatırlamak için. Emilimi de iyi. Çok yağlı yağlı bırakmadı. Ben beğendim. Zaten beğeniyordum. Günlük kullanımda çok güzel. Hemen böyle elinizin altında olabilecek bir krem. Şöyle göstereyim. Paketlemeler hep birbirine benziyor ya. Karıştırmayın almak isterseniz. Şeftalili de var dediğim gibi. Bir bakarsınız. Ve böyle bir toka aldım. Mağaza ışığı biraz daha karanlıktı. Şimdi stüdyo ışığı daha aydınlık olduğu için şöyle inceleyeyim dedim. Hani kararmaya çok müsait mi değil mi? Ama dediğim gibi yine Eclipse markası çok seviyorum. Bunun da çeşitleri vardı. Bir kutuda olan vardı. O daha pahalıydı. 29 liraydı. Bu sadece 15 lira. Bakar mısınız? Yine okula giden kız çocukları için gerçekten pratik. Şöyle ben yan tokalar çok fazla taktığım için aldım. Umarım sert bir kullanımı yoktur. Bunu da açayım bakayım. Bilmiyorum, bu tokalarda benim gibi düşünen var mı? Kimisi böyle sert oluyor. Tabii ki suya değse, ıslak kalsa şey olabilir. İyi, buraları çok sivri sivri değil uçları. Evet, çok sert de değil. Kullanımı pratik olabilir diye düşünüyorum. Ve 15 lira olduğu için de alabilirsiniz. <laughs> Çok uygun. Ve diğer ürünüm ve son ürünüm. Burada da kokuyor. Tamam. Dolap kokusu aldım elbise dolabına asmak için. Ne zamandır aklımdaydı.
Aman aman Madame Coco'da, English Home'da aman aman ne pahalılar ne pahalılar. Ne gerek var? <laughs> Bence gratisten alın. 29 liraydı. İlla ki ara sıra indirime de giriyordur belki. Ama güzel bir fiyat. Büyük de böyle küçücük değil. Orada buram buram lavanta kokuyordu. Fresh fresh. Lavantayı hijyende bu tür şeylerde çok seviyorum. Parfümde, kolonyada sevmem ağır olduğu için. Şimdi şöyle, ben bunu ne zamandır alacaktım ama hiç aklımda yoktu bugün. Tamamen tesadüf. Böyle ıslak mendillere bakarken görüverip aldım hemen 29 lira yazınca. Ve iyi ki de almışım. Güzel kokuyor. Açayım sizinle beraber. Gerçekten içinde lavanta tohumları var. Böyle sallayınca geliyor zaten. Of, dehşet kokuyor. Bence bu böyle yıkanmış havluların yanına koyunca gerçekten <laughs> temiz kıyafetlerle güzel bütünleşir. Bu tarz şeyleri çok seviyorum. Ama hep doğalından gitmek istiyorum aslında. Evde kendim bile oda kokuları yapıyorum. Böyle ada çayından, lavantadan zaten. Lavanta kesesi kendi özel dünyanıza neşe ve güzellik katan, hayatınıza yeni bir anlam kazandırmak için oluşturulmuş aromalı, keyifli bir koku karışımıdır. Şimdi bir şeyler yazıyor mu deyip direkt şiirsele geçtim. Öyle şiirsel yazmışlar. Hani böyle bazen Migros'ta genelde olur bu bana. Bir şey bakarım. Orada koklarım, muhteşem kokar. Ikea'da da öyle mumlar falan. Eve gelirim hiç kokmaz. Bu öyle değil. Şu an buram buram odayı sardı. Neyse, benim alışverişim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle bir ürünlerimi önüme çekeyim sizinle beraber. Çok da uzatmak istemedim bu videoyu. Umarım sıkılmamışsınızdır. Şöyle aldıklarıma bir bakın. 250 lira falan tuttu dediğim gibi. İdeal çünkü şampuan zaten 100 lira. Fön tarağı 100 lira. Kremler normalde fiyatını söylersek şampuanlar, fön tarakları, şu kokular, el kremleri yüzü geçer niteliklerde. O yüzden bence gratis bu anlamda iyi. Siz de ürünlerle ilgili yorumlarınızı bırakırsanız çok sevinirim. Abone değilseniz abone olmayı ve desteklemek istiyorsanız, bu tür videoların devamını, yenilerini istiyorsanız eğer beğeni atmayı, destek olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.